Öğrenmek Hayattır kaldığı yerden devam ediyor değerli arkadaşlar. Öğrenmek ne kadar güzel bir şey. Haz veriyor. Ama öğrenirken, iş yaparken dikkatimiz dağılıyor. Aradan önce dedik, zihnimiz yoğun, kafamıza 40 tilki, 40'ının kuyruğu birbirine değmiyor. Ne yapacağız? Bir iş yaparken mümkün olduğu kadar tek işe odaklanın. Yani tabii sorumluluklarımız çok, yapacağımız iş çok, üzerimize yük verilen vazifeler çok. Dolayısıyla değerli arkadaşlar ne yapacağız? Hepsini yapmaya kalktığımızda başarısız oluyorsak, dikkat dağılmaya başlıyorsa, konsantre olamıyorsak, ilgimiz, isteğimiz bir anda başka bir yere kayıyorsa yapılacak şey, bir anda sorumlulukları azaltacaksın. Ve bir iş yaparken sorumlulukları azaltma şansın yoksa işi ayıracaksın, parçalara böleceksin. Parçalara bölemiyorsan da diyorsun ki tek bir işe gireceksin. O işi tamamladıktan sonra başka bir işe. İşi parçalara bölerek gittiğinizde daha rahat başardığınızı göreceksiniz. Aynı anda birden fazla iş yapmak yerine mümkün olduğu kadar tek iş yap. O işi tamamla, bitir, sonra başka bir işe geç. Diyelim birden fazla işin var. Birden fazla işi yapman gerekiyor ise arkadaşlar ikisini parça parça yapmaktansa, üçünü dördünü parça parça yapmaktansa bunlardan bir tanesini bırakmak durumundasın. Önce aciliyet hangisi? Zaten problem çözme tekniklerinde verilen bir örnek var. Ortada bir sorun var. O sorunu çözeceksen o sorunun önce tespitini yapacaksın. Hızlı bir tespit ve acil ilk yapılması gereken yangın söndürme dediğimiz acil yapılması gerekeni bulacaksın. Bir tanesini bıraktık. Hangisini acil yapmam gerekiyordu? Bu. Önce acil olanı yap, belli bir neticeye ulaştır. Ondan sonra diğerine geç. Bu tip durumlarda öncelik belirlemek durumundayız. Eğer öncelik belirlemezsek ne birinci işten, ne ikinci işten, ne üçüncü işten, hiçbir işten istediğimiz verimi yakalayamayız. İstediğimiz verimi yakalamak istiyor isek de bu defa ne yapacağız? Bir işe yoğunlaşacaksın. Diyelim bir işe başladık. O iş yoğun. O da yoğunsa bu defa o işi kendi içerisindeki, kitabın içerisindeki bölümler gibi düşünün. Her bölümü kendi içerisinde değerlendireceksiniz. Dolayısıyla bir bölüm yapmadan diğerine geçmeyin. En azından belli bir okuma, belli bir çalışma, belli bir performans, belli bir başarı düzeyi yakalamadan ikinci işe geçmeyin. Hocam hepsini yapmam gerekiyor diyorsanız bu defa yapılacak en güzel şey İyi bir planlama yapacaksınız. O planları programlara dönüştüreceksiniz. Planlama, programlarıma dönüştürme ve sizin yapmakta zorlandığınız kısımlar varsa yetkilendirme dediğimiz başka birilerine parçalara bölüp yetkilendirme ya da yetki devre ya da birilerinden destek alma, yardım alma gibi düşünün arkadaşlar. Bunu görürsünüz. Hayatınızda görürsünüz. Ki bir dönem ben bunu çok fazla yapan biri değildim. Ama şimdi bazı işlerimde yapıyorum. Nasıl? Eskiden bir kitap yazdığım zaman ben kitabın her kısmını tek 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 düzeltirdim. Cümle yapılarına bakardım, bir daha bakarım, doğru yazıyorum. Cümle yapılarına bakıyorum ama detaylı incelemesine zaman harcamıyorum. Neden zaman harcamıyorum? Çünkü zaten ben bunu yazdım. Bu fikir benim. Neye dikkat edeceğiz? İmla hatası var mı? Cümle hataları var mı? Giriş, gelişme, sonuçta kopmalar var mı? Zaten ben yazdığım için onu görme şansım yok. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki editörlük yapan ya da tasih yapan ya da imla yazım kurallarına dikkat eden ya da bir musahih buluyorum. Bu işte çalışan birini diyorum ki bu kitabın düzenlemesi, tasihi, cümle yapısı ve editöryasına bakmanı istiyorum. Benim yaptığımdan çok daha güzel bir netice çıkmaya başlıyor. Çünkü tamam, bu bilgi benim. Ama en son hepsini yaptıktan sonra bir daha okuyorum. Çünkü bilgi benim, o yazan benim, o yapan kişi benim bakış açımla bakmıyor ki. Tamam, farklı bakış açısıyla bakıyor ama bazı yerlerde anlam kaymaları ya da algıda farklılıklar olabilir. O yüzden algıdaki farklılıkların önüne geçmek için ise yine son kontrolü ben yapıyorum. Ondan sonra kitap basılıyor. Ne oldu? Ben ona harcayacağım zamanda başka bir çalışmaya zaman ayırıyorum. Ya da belli bir ustalık düzeni yakaladıktan sonra her şeyi senin yapman gerekmiyor. Hani sanayide bir kural vardır ya, usta vardır, kalfa vardır, çırak vardır. Şimdi o çırağın da ustalaşması için ne yapacak? Önce bir kere temel becerileri yapacak. Yani önce alt temel beceriler. Hani tabiri caizse amiyane sanayi tabirle ayak işleri derler ya. Aslında ayak işleri değil, bana göre işin özüdür, temelidir. Onları yapacak. O el becerileri geliştikten sonra, oradaki kelime, terim, kavram dağarcığı geliştikten sonra artık el becerilerini biraz daha böyle kullanmaya başladığı dönem ise kalfalık sürecidir. O işi yaparken hani tabiri caizse gözü kapalı yapıyorsa, bakınca böyle lep demeden leblebinin ham maddesinin nohut olduğunu, nohudun yetiştirmesi şekli, nohut şekilleri, o nohuttan hangi tür leblebi olur türüne kadar varıyorsa bu iş ustadır işte. Ustalık düzeyi. Şimdi usta hem kalfalık hem çıraklık yaparsa yaptığı işte verimi ne kadar alabilir? Olmaz. O zaten ustalığın şanına da yakışmaz.
Ben de diyorum ki her işi sen yapma. Ustalaştıysan yetkilendir ya da yapması gereken birileri varsa onlara yaptır. Onu yaptığında çok daha büyük başarılara ulaşırsın. Bunun yolu da işi parçalara böl. Buraya nereden geldik? İşi yaparken tek iş yap, o işte tamamla. Eğer ki tamamlamakta zorlanıyorsan, senin zaman alıyorsa bu defa tek iş yaparsan çok daha güzel bir şekilde ana odaklanırsın, yaptığın işe odaklanırsın, yaptığın işten de haz alırsın arkadaşım. Bu hem öğrenmek için, hem başarı için, hem dikkat geliştirmek için ve yaptığın işte de güzel bir neticeye ulaşmak için olması gereken ana unsurlardan bir tanesi diyoruz arkadaşlar. Peki bir dikkat çalışması daha. Anne babalar, öğretmenler, öğrenci arkadaşlarımız, şimdi vereceğim çalışmayı çok iyi bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Harika bir dikkat çalışması. Dikkati geliştirmek için farklı çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi ise görsel hafızayı geliştirme çalışması. Neden? İnsan beyninin almış olduğu bilgilerin %83'ü görsel yolla alınır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, görsel yolla alındığı için de diyoruz ki biz de görselliği geliştirmeye bakacağız öncelikle. Ne yapacağız? Görselliği geliştirmenin yolu. Bir, kontrollü hayal var. Bu kontrollü hayal kısmını ben kısaca bahsedeceğim ama bağımsız olarak ayrı bir açıklama yapacağım daha sonra. Hayal derken zihin gözünü, yani beyin gözünü, bilinçaltı gözünü ya da akli göz dediğimiz gözün aktif kullanılması ve zihinsel canlandırmanın, öğrenmek istediğiniz bilginin, hatırlamak istediğiniz bilginin fotoğrafını zihinde görme ve zihinde netleştirme çalışması kısaca. Akli göz, zihinde görme, zihinsel canlandırma dediğimiz canlandırma kısaca bu. Onunla ilgili dediğimiz gibi ayrı bir çalışma yapacağım. Peki burada o çalışmanın da öncesinde yapılması gereken bir çalışma. Kısaca resimlere bakarak, işte vitrinlere bakarak, fotoğraflara bakarak ya da görüntülere kısaca bakarak detayı hatırlama çalışması. Bunun için şöyle bir yol izlemenizi tavsiye ediyorum. Her gün kendinize en az 15 dakika, tercihen yarım saat 40 dakika zaman ayırın. Öncelikle resimli dergiler, magazin dergiler olabilir, resmi bol olan dergiler olabilir. Yani bol fotoğraf olan, bol resim olan, yani kısaca dergileri tercih ediyoruz. Yoksa şayet yine bilgisayardan hangi aklınıza bir şey Bir alan getirin. O alanla ilgili görseller arayıp yine ekranda da çalışabilirsiniz. Olay şu arkadaşlar. Diyoruz ki dergiyi elimize aldık. Dergiyi elimize aldıktan sonra bir resimli sayfayı açıyoruz ya da kapağını açıyoruz. Diyorsun ki dergiyi açtık. Kapağına ya da oradaki resme fazla değil. Yaklaşık olarak yarım saniye ama başlangıçta bir saniye yapabilirsiniz. 2 saniye, 3 saniye çok tercih etmiyorum ben. Resme baktık. Resme baktıktan sonra bir saniye kapattık. Peki burada ne vardı? Bir kitap kapağı vardı. Kitap kapağı maviydi. Öğrenci çalışma rehberi yazıyordu. Altta yazar isimleri vardı. Başka bir gözlük vardı. Başka sol tarafta bir kişi vardı. Sağda kitapların altında ezilmiş bir kafa vardı. Sağdakindekinde gözlük vardı. Soldakinde gözlük yoktu. Gözlüğün yan kısımları köşeliydi ya da yuvarlaktı. Gözlüğün ortası teldi ya da plastik ya da kalındı. Hangisi o? Ha bu benim kendi kitap kapağım olduğu için bunu biliyorum. Hani onu örnek olarak veriyorum arkadaşlar. Şimdi bu yaptık değil mi? Anlattık. Şimdi zihinde canlandırma yaptık. Döndük tekrar bak. Evet. Doğru. Üstte öğrenme ilkeleri yazıyormuş. Onu hatırlayamadım. Öğrenci çalışma rehberi tamam. Bir gözlük var. Tamam. Sağda bir kişi var ama kalemlik var yanında ve kalemlikte de beyaz ve kırmızı kalemler var. Hatta o kalemin uç kısmında yeşildi. Tamam, doğru. Sağdakinde ise kitaplar üstüne yüklenmiş. Gözlüklü demiştim ama gözlüklü değilmiş. Peki gözlüğün köşeleri nasıldı? Ay yine dikkat etmedim. O zaman bir daha bak ve kapat. Evet, gözlüğün köşesi aslında oval, uzantı şeklinde. Ortada tel yok. Yine çift kemerli bir gözlük kullanmış. Ne oldu? Detay hatırlayın. Sonra bir daha bakın. Kaçırdığım bir yer var mı? Evet, yok. O zaman ne yapacağız? Başka bir kitap eline alıyorsun. Ya da başka bir resim alıyorsun. Resme bir saniye bakıyorsun. Bir saniye baktıktan sonra diyorsun ki bu resimde, yani fotoğrafta ne vardı? Kitabın ismi vardı. Eylül Kefaretleri, Adem Karafilik, bir yaprak var. Turuncu, yere düşmüş, hani artık sonbahar yaprağı ama o yaprağın sonuna bir pranga zincirle bağlanmış. O pranga zincirle bağlanmış arkadaşlar. Altta ise Yükseliş Yayınları ibaresi var. O yaprağın üst kısmı biraz daha siyah, alt kısmı daha turuncuydu. Evet. Evet buydu. Başka ne vardı bakalım? Hatırlayalım. Şimdi bakalım bir saniye bak. Doğru.
Ben yaprağın üzerindeki yaprak izlerini, o kemer gibi izleri fark etmemişim. Başka pranganın aslında yaprağa bağlanan kısmı kelepçe şeklinde, kelepçe ile pranga arasında, ağırlık arasında bir zincir varmış. Bakıyorum doğru mu? Evet. Ne oldu? Bastın sonra peşinden başka bir resmi açıp bak. Kapat ve kendi kendine anlat, sonra bir daha bak. Bunu her gün yapın. Görsel hafızayı geliştirmek için yapılacak muhteşem bir çalışma. Bunu her gün yarım saat, 45 dakika yapın. Net olarak şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir ayın sonunda o detaylara kadar hatırladığınızı net göreceksiniz. Hatta ve hatta bunu evde kardeşinizle, anne babayla, anne babaysak evlatlarla ya da işte öğrenci evindeysek öğrenci arkadaşlarla, yurttaysak yurttaki arkadaşlarla yapabilirsiniz. Arkadaşınız dergiyi açsın ya da ekran açsın, ekranda bir görüntüyü göstersin, sonra dönsün. Ne vardı? Anlat. Onunla ilgili sorular sorsun. Sonra tekrar mesela arkadaş gösterdi, çekti, kendi baksın, soru sorsun. Bir daha göstersin, bir daha bak. Aynı şekilde bu defa sen göster, arkadaş baksın, arkadaş göstersin, sen bak. Karşılıklı dönüşümlerle yaparsanız çok daha güzel bir şekilde görsel hafızanızın geliştiğini göreceksiniz. Bir diğer çalışma değerli arkadaşlar, yine görsellikle ilgili bir çalışma. Aynısını dediğim gibi ekranda yapabilirsiniz. Ekranda bir görüntüyü al. Onu sonra kapat ekran görüntüsünü, detayı hatırla, bir daha bak, bir daha, bir daha. Daha sonra bunu biraz daha farklı boyuta götürüyoruz. Yolda gidiyorsun. Yolda giderken mağazalar vardır. Mağazaların vitrine, ben bunu arkadaşlar kendim yaptım. Öğrencilere söylüyorum. Böyle hatta çok ilginç deneyimlerini paylaşanlar oldu benimle. Yolda giderken bir anda bir mağazanın vitrinin önünde durun. Mağazanın vitrinin önünde durduktan sonra dön ve mağazanın vitrine şöyle bir iki saniye bak. Vitrin olduğu için durum değişiyor. Döndükten sonra dön. Burada ne vardı? Bu mağaza işte daha ziyade mağazada işte kışlık kıyafetler var. Ne var? Sağ tarafta bayan kıyafetleri var. İşte sol tarafta bay kıyafetleri var. Renkler nasıl? Renkler daha çok böyle kareli, çizgili, oduncu gömleği tarzı gömlekler var. Başka işte kadın kıyafetinde işte turuncu bir manto var, pardösü manto var. İşte detay, ayakkabı olarak hatırlamıyorum. Başka renk ne vardı? İşte detay. Sonra erkek kısmında ne vardı? Hatırlamıyorum. Öyle mi? Dön tekrar bir daha bak. Baktıktan sonra dön. Ha bu vardı ve detay. Sonra gerekirse bir daha dön. Sonra git başka bir vitrine bak. Dön, ne vardı?
Bu. Yine niye mesela belli sabit şey diyoruz? Dönüp bakma şansın var. Bazıları diyor hocam diyor yolda giden arabaların plakalarına yap baksak. Zaten araba gitti, plakayı nasıl alacaksın? Ha şu olabilir. Fotoğrafını çek, fotoğrafa bak, o olur ama yolda gideni nasıl hatırlayacaksın? Burada bir çek yöntemi, yani kontrol yönteminin olması gerekiyor. Şimdi kontrol edemiyorsam kendini kandırmaktan öte gidemezsin. Bu da yine çok hoş bir çalışma arkadaşlar. Görüntülere bak, detayı hatırla. Bunu düzenli ve sistematik olarak yaptığınızda görsel hafızanızda ciddi anlamda bir ilerleme olduğunu göreceksiniz. Ki yaptığım çalışmalarda ben mesela görsel hafızam zayıftır. Zayıftı. Kendi adıma söylüyorum. Ben mesela kendimi yıllarca görsel zannederdim ama görsel değilmişim. Ben dokunsal birisiyim. Ama hareketli, eylem yoğunluklu, süreç önemli ama sonuç daha önemli olduğu için ben de ve insan odaklı ve iş odaklı, çalışma odaklı biri olduğum için hızlı konuşuyorum, hızlı hareket ediyorum, görsellerin özelliklerini gösteriyorum ama yapı itibariyle dokunsalım. Görsellik yoktur bende. Ki onun başka örnekleri de var. O zihinsel canlandırmada kendimle ilgili örnekler de vereceğim. Gözümü kapattığımda mesela görüntü tam oluşmazdı bende. Hiç. Halen de dönem dönem yapmakta zorlanırım. Çünkü tam görsel değilim. Görsellerde anında fotoğraf zihinlerine gelir. Arkadaşlar mesela ben bunu yaparken herhangi bir şey düşündüğümde bir türlü canlandıramıyorum. Ya da bir fotoğrafı aldım elime, fotoğrafa baktım ya da resmen fotoğrafa baktım. Ne vardı? Mesela şimdi hayalimde işte yerlerini görmeye söylüyorum ama zihnimde görüntü oluşmuyor. Do. Ama bu çalışmalardan sonra ben de yaklaşık olarak bir aya yakın bir çalışma yaptım. Daha sonra öğrencilerle yapmış olduğumuz çalışmalardan sonra zihnimde tam her zaman için söylüyorum fotoğraf net olarak belirmese de ama zihnimde o fotoğrafın yerlerini canlandırabiliyorum. Bak, görüntü farklı bir şey, canlandırmak farklı bir şey. Direkt görüntü geliyor orada. Bu da harika bir görsel canlandırma, geliştirme çalışması. Bunu yaptığımızda ise ne oldu? Kontrollü bir hayal kurma var. Resimlere bakarak hatırlama çalışmaları. Bu aynı zamanda dikkati geliştiriyor. Dikkatle beraber görmeyi, tanımayı, öğrenmeyi ve daha önemlisi öğrendiğimiz bilgiyi hatırlama düzeyini geliştiriyor arkadaşlar. Bunu da yine herkese tavsiye ettiğim harika bir çalışmadır. Evet, resimlere bakma. Bir diğer dikkate yönelik çalışmamız. Arkadaşlar, Elinize bir su alın. Bardak alın. Bardağı tut. Bardağa bak. Odaklan. Ben şu anda bardağa bakıyorum. Bardakta su var. Elimde bardak var. Bardakta su var. Şu anda suya bakıyorum. Sadece suya bakıyorum. Suyun şeffaflığını görüyorum. Suyun serinliğini ya da sıcaklığını ya da soğukluğunu hissediyorum. Şu anda elimde su tutuyorum. Bardağı ve suyu görüyorum. Şu anda bardağı ve suyu hissediyorum. Zihniniz sürekli bunu tekrar edin. Zihninizde kaymalar olduğu anda, mesela o anda kapı açıldı, dikkatiniz çekildi. Dışarıdan ses geldi, bir anda dikkatiniz gitti. Anında çevresel bir faktörlerle karşılaştığınızda, sesle ilgili bir faktörle karşılaştığınızda, duyguyla ilgili farklı duygu yaşadığınızda hemen kendinize uyarı veriyorsunuz. Hayır, ben suya bakıyorum. Elimde bardak. Bardağın içerisinde su var. Su şeffaf. Su ışığı kırıyor. Elim nasıl gözüküyor? Elim farkında incelemeye başladığınızda da hayır, ben suya bakıyorum. Yani en ufak bir zihinsel kayma hissettiğinizde bu içsel olabilir, dıştan gelen kaynaklı faktörler olabilir. Hayır, ben bardağa bakıyorum. Hayır, ben suya bakıyorum. Şu anda bardakta su var. Su serin, su sıcak, su şeffaf. Su serin deyince bir anda klima aklına geldiyse, deniz aklına geldiyse, hayır, ben bardaktaki suya bakıyorum. Ne oldu? Sistematik ve düzenli olarak ana yoğunlaşıyorsunuz. Hatta bakarken zihniniz kayma oldu diyelim. Bir an duraklayın. Ben suya bakıyorum. Bak hatta su. Bardakta su var. Suya bakıyorum. Suya baktıktan sonra arkadaşlar suya bakıyorum. Dikkatinizi bu şekilde toparlayın. Bu sizde harika bir dikkat geliştirme çalışması yapacaktır. Bizler bundan sonraki programlarımızda yine Öğrenmek Hayattır'da büyük olasılıkla arkadaşlar birkaç hafta, belki 5, 6, 7, 8 hafta bilemiyorum, programa göre ve yine sizden gelen geri bildirimlere göre dikkat konusunu paylaşmaya çalışacağız. Başta da söylediğimiz gibi dikkat konusu yetişkinlerde, çocuklarda sürekli yaşadığımız ana sorunlardan bir tanesi. Ama biz genellikle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu öğrenciler için, çocuklar için kullanırız ama yetişkinlerde çocuklardan çok da geri kalmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz de diyoruz ki Dikkat direkt doğuştan gelmiyor dikkatsizlik. Onun genetik faktörler hariç onu söylüyorum. Onun haricinde hayatın içerisinde yaşanıyor. Hayatın içerisinde yaşandığı için de yine çalışarak, zihinsel canlandırmayla, eğitimle, sporla, yine gıdayla ve yine kişisel gelişimdeki yapmış olduğumuz örnek çalışmalarla dikkat kesinlikle geliştirilebiliyor. Çünkü yıllardır bunu yapıyoruz. Bize gelen öğrencilerin, velilerin en çok dert yandığı konulardan bir tanesi: hocam çocuğun dikkati dağınık, hocam dikkatini vermiyor, hocam zihni sürekli gidiyor, hocam sorun, dikkat, dikkat, dikkat. O kadar çok karşılaşıyoruz ki arkadaşlar. Ama net olarak söylüyoruz, bizim hızlı okuma eğitimlerine katılan bir kişinin çok rahatla, herkes için söylüyorum, dikkat ve konsantrasyonu bir haftada, iki haftada, en geç bir ayda ortalama %50 artıyor. Bunu nasıl anlıyoruz? Ve hatta bunu öğrencilere şunu söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar, buraya geldiniz, eve gidince ya da eğer kursa katılmadan önce geldiyse birkaç hafta varsa, bakın diyorum, ders çalışırken, kitap okurken kaç dakika sonra dikkatiniz dağılıyor? İşte çevreyle ilgilenmeye başlıyorsunuz, ilginiz farklı yöne kaymaya başlıyor, altınıza su çıkmaya başlıyor, annemizin tabiriyle kurt kaynamaya başlıyor, kalkma ihtiyacı duyuyorsunuz, çevreyle ilgilenme ihtiyacı duyuyorsunuz. Onu hissettiğiniz anda bakın. Saat kaçta başlamıştık işte kitap okumaya da ders çalışmaya? Saat 10'da başladık. Kaçta başladı dikkat dağılması? İşte 10'u 10 geçe ya da 10'u 15 geçe. Neyse. Bunu bir hafta boyunca her gün, yani 5 gün boyunca dikkat edin. Sizin zaten ortalama dikkat süreniz aşağı yukarı çıkacaktır. Ama bazı ayrıntılar var. Bunu sonraki programlarda bahsedeceğim. Mesela sayısal derslerdeki dikkat süresiyle sözel derslerdeki dikkat süresi aynı değildir. İlgi alanına giren bir yazıyla ilgi alanına girmeyen bir yazı ya da severek yaptığım bir işle sırf iş olsun diye yaptığım bir işteki dikkat süresi yine aynı değildir. O zaman ne yapacağız? Kendi dikkat sürenize göre, yani şimdi kendi durumunuza göre dikkat sürenizi geliştireceksiniz arkadaşlar. Evet, dikkat sorunu üzerinde konuşacağımız konulardan bir tanesi. Bizler Öğrenmek Hayattır programında işte okuma, anlama, öğrenme konularını konuşuyoruz. Sizlerden sorular geliyor. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Lütfen sorularınızı paylaşın. Yine Adem Karafilik sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Sorularınızı oradan yönlendirebilirsiniz. Aynı zamanda yine BBN Türk'ün sosyal medya hesaplarından, kanallarından, yine BBN Türk'ün iletişim kanallarından da sorularınızı bize yöneltebilirsiniz. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz konular varsa mutlaka bizlerle paylaşın diyoruz. Bizler her hafta pazar günü BBN Türk'te Öğrenmek Hayattır diyoruz. Tüm ekiple beraber yine dolu dolu programlar için hazırız efendim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hepinize güzelliklerle, gülücüklerle dolu bir gün diliyorum efendim.